Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün geçen seferki videoda da bahsettiğim gibi artık iyi olmaya karar vermiştim ve pijamaskelileri sürpriz yapmaya karar verdim. Onlara pijamaskeliler çikolataları yapacağım. Şimdi pijamaskelileri çağıralım o zaman. Gerçekten iyiyim bu sefer. Onlara çikolata vereceğim. Pijamaskeliler. Ben çağırıp geliyorum arkadaşlar. Ay, Romeo robotumu da şuraya koyayım da pijamaskeliler çikolatası yapacağız onunla. Gel kedi çocuk gel. Geldim Romeo. Yine hangi kötü planı yapacaksın? Hayır kedi çocuk hayır, ben artık iyi biriyim. Pijamaskeliler çikolataları yapacağım. Şimdi şu makinenin içine gir ki senin çikolatanı yapayım. Hmm, doğru mu söylüyorsun Romeo? Gidip pijamaskelilere haber verip geleceğim. Hop. Aa dur kedi çocuk, ben gerçekten iyiyim. Baykuş kız. Romeo bana şu makinenin içine gir diyor. Sen burada beni bekle, kötü bir şey yaparsa diye. Tamam bekliyorum. Tamam. Girdim. Yat kedi çocuk yat. Heh. Tamam. Zzzz. Tadam. Kedi çocuk görünümlü çikolata. Şimdi bunu kedi çocuk çikolatasına koyalım. Evet, harika oldu. Baykuş kız sen de yapmak ister misin? Kedi çocuğu çıkar önce. Tamam kedi çocuk gel. Sıra baykuş kız çikolatasında. Kedi çocuk çikolatanı görmek ister misin? Aa, aynı bana benziyor. Çok güzel olmuş Romeo. Teşekkür ederim. Ne zaman yiyeceğiz? Önce herkesinkini yapalım, sonra yiyelim kedi çocuk. Tamam, ben bekliyorum burada. Baykuş kız hadi seninkini yapalım. Tamam, giriyorum makinenin içine. Tamamdır, baykuş kız çikolatası da hazır. Onu da baykuş kız çikolatasına takalım. Tamam baykuş kız. Hey, kertenkele çocuk nerede? Onu da çağırın. Tamam ben çağırıp geliyorum Romeo. Ben de ay kızını çağırayım ya. Ay kızı da gelsin. Gel ay kızı gel. Ha, ne oldu Romeo? Pijamaskeliler çikolataları yapıyorum. Seninkini de yapayım dedim. Çünkü biz iyi arkadaşlarız. Hadi şu makinenin içine gir, senin çikolatanı yapacak. Tamam giriyorum Romeo. Tamamdır, çok güzel oldu. Onu da takalım. Ay, senin çikolatan birazcık erimiş. Bakayım bakayım Romeo nasıl oldu? Aa, harika olmuş Romeo. Çok beğendim. Teşekkür ederim. Hadi ne zaman yiyeceğiz? Hadi yiyelim yiyelim. Dur sakin ol. Hep herkesinki bitsin öyle yiyeceğiz. Kertenkele çocuğu bekliyoruz. Geldim Romeo. Çikolata yapıyormuşsun duyduğuma göre. Hadi benimkini de yap. Yattım bile. Hadi. Tamam. S- ya, sakin ol kertenkele çocuk, yapıyorum. Oo kertenkele çocuk, çok güzel bir çikolatan oldu. Hadi Romeo çıkar beni buradan. Bakmak istiyorum. Bakmak istiyorum. Çıkar beni buradan. Çıkardım, sakin ol. Aa, bu benim çikolatam mı? Harika. Hadi yiyeyim onu. Yiyeyim. Yiyeceğim ben onu. Yiyeceğim. Hadi Romeo aç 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 aç. Yemek istiyorum onu. Sakin ol kertenkele çocuk. Baykuş kız da gelsin. Baykuş kızla birlikte gitmedin mi sen? Baykuş kız hadi gel, çikolata da yiyeceğiz baykuş kız.
Geldim, geldim. Sakin olun. Hadi yiyelim çikolataları. Ama hadi yiyelim. Tamam, ben size açayım o zaman, bekleyin. Çikolataları açalım önce. Ama düşürmemiz gerekiyor. Aa, ay kızı, özür dilerim, çikolatan kırıldı. Ya niye benimki kırıldı Romeo? Niye kedi çocuğunkini kırmadın? Romeo, niye benim çikolatamı kırdın? Neyse dur, baykuş kızınkini de açalım. Hop. Baykuş kızınki de kırıldı. Üzgünüm baykuş kız. Sorun değil Romeo. Hadi kedi çocuğunkini de indir de yiyelim artık. Hop. Kedi çocuğunki kırılmadı. Hadi yemeye başlayalım o zaman. Arkadaşlar bunlar sadece maket, öteki taraftan yiyin. Herkes kendisininkini yesin. Nom nom nom. Ben de yiyeyim, ben de. Aa, bir şey unuttuk. Romeo'nun çikolatası yok. Neyse. Nom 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 nom. Hmm, ben de yiyeyim. Nom nom nom. Afiyet olsun arkadaşlar. Artık hepimiz arkadaşız ve iyiyiz değil mi? Evet. Yaşasın o zaman. Kimse kötülük yapmayacak. Ama benim çikolatam yok. Hmm, bir düşünelim. Gidip markete bir çikolata alıp geliyorum. Siz beni burada bekleyin. Çuf çuf, çikolata treni geliyor. Heh, çikolata treni geldi. Buradan kendime çikolata alabilirim. Lütfen bana bir tane çikolata verin. Tamam, alın lütfen. Hop. Hey, aa, aa, içine düştüm. Olamaz, beni çikolata yapacaklar. Pijamaskeliler yardım edin lütfen. Romeo'yu çikolata treni yakaladı. Gel buraya çikolata treni. Iı, aa. İyi misin Romeo? Çık çık. Biz arkadaşız artık. Seni kurtarabilirim. Çık hadi. Iı. Aa. Hmm, içeride nefis çikolatalar vardı. Onları yedim. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oo.